İlk gülle son gül.
Kim onlar?
Durdu amcanın torunları ilk gülle son gül mü?
He.
E ne olmuş onlara?
Ay ben anladım galiba.
E kız bana da anlat.
Fatih'le Murat'a.
Hayda.
Hayda. Erkek milletin sevdaya ağlamasıyla sızlaması yenisini görünceye kadar. Kızları görmeye gidelim. Haydi hazırlanın.
Beraber mi gideceğiz?
Beraber.
Eltucuğum, biz beraber üçümüz kız bakmaya mı gidiyoruz ha şimdi?
Hazırlanın dedim ya.
E Eren ne olacak?
Fatih çocukları getirir şimdi okuldan. Az dururlar Eren'in başında. Ne olacak ki?
Ay iyi olur vallahi ya. İçim kasıldı evde yani. İçim şişti ya, patladım.
Niye için şiştik? Daha dün gittin romantikliği yemeğe.
Oy nenem ya Rabbi. Yani ne kadar gözün kaldı ya pes. Romantikli yemeğe, romantikli yemeğe. He gittim. Ne oldu? Ay Eltucuğum biz şimdi beraber üçümüz kız bakmaya gidiyoruz, çarşıya çıkarız öyle mi? Allah'ım bu bir rüyaysa lütfen kimse uyandırmasın. Uyandıranı boğarım he.
E hadi o zaman kalk abla hazırlanalım. Çocuklar gelecek şimdi.
İyi ha tamam haydi.
Hadi abla hadi.
Dur ne giyeceğiz ya?
Baba. Baba. Tahir amca. Baba. Tahir amca.
Efendim ne oldu? Siz okulda ne yaptınız bugün bakalım? Bir anlatın.
Hiç. Öğretmen yoktu. Başka bir öğretmen vardı. O da resim yaptırdı.
E o da güzel. Balım sen bebeğini beğendin mi amcam?
Çok.
Ama anlaşılan Yiğit beğenmedi arabasını.
Aa araba.
Araba tabii ya. Spa aldırdın bize uzaktan kumandalı arabayı, hiç yüzüne bakmaysın, duruyor orada.
Ya kardeşim olacak ya şimdi benim. Unuttum.
Olacak aslanım olacak. Allah'ın izniyle sağlıklı sıhhatli bir kardeşin olacak. Başka türlüsüne izin vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Uy. Baba.
Gelmediler mi uşaklar da?
Gelirler abla.
Fatih sen misin?
Biziz.
Tahir?
Hadi bırakın çantaları.
Hoş geldin kızım. Uy, anası kurban olsun senin sıfatına.
Anne bak, babam bana bunu almış.
Günaydın anneciğim. Yeni mi hatırladın?
Arabada söylemesem hatırlamayacaktı ya. Neyse.
Baba açabilir miyim?
Açabilirsin tabii aslanım. Geç şuraya. Hadi.
Anne açar mısın? Ama dikkat et yırtılmasın. Kutusunu saklayacağım.
Tabii anneciğim, dikkatli olurum. Sen hiç merak etme.
Yengem, sana üç güzel şey bırakıyoruz ve biz gidiyoruz.
Nereye?
Gezmeye.
Anne nereye?
Gezmeye gidiyoruz kızım, bir saate geliriz biz.
Ben de geleceğim.
Hayır olmaz. Biz bir saate gidip geleceğiz.
Of ya, hep siz geziyorsunuz.
Deme öyle kızım, anan alınır sonra der. Gözünüz mü kaldı? Ben götürürüm sizi yarın parka. Oldu mu?
Olmadı.
Oo, bunda da bir diripler, bir haller, bir tavırlar. Durun ben gideyim de şunun bir gönlünü alayım bari.
Ben kapıdayım, bekletmeyin. Romatizmalarım ağzı, bacaklarım ağrıyor.
Tamam.
Süpersonik bir şey bu.
O ne demek?
Yani böyle bilmiyorum ama yani en süperinden.
Hadi geç. Çalıştır bakayım. Allah Allah.
Çalışmıyor bu.
Ver bakayım, pillerini mi takmadık acaba onun? Ha bu boş. Orada mı annesi pilleri?
Demiş.
Hı. Şimdi. Ha, gördün mü?
Yaşasın süpersonik babam.
Şimdi bak. Bu ileriye doğru, bu geriye. Bunlar da sağ sol. Al bakayım. Hadi git bir dışarıda oyna istersen sen onunla geniş geniş. Haydi. Siz nereye gidiyorsunuz Nefes?
Kız bakmaya.
Kız bakmaya.
Saniye Hanım Fatih ile Murat'a İlk Gül'le Songül adında iki kız bakacakmış.
Sen de olur dedin, öyle mi?
Tahir, biliyorum sen şimdi diyeceksin ki bunca yaşanan olaydan sonra kız bakmaya mı gideceksiniz? Ama yok sayılmamak çok güzel bir şey. Yani üçümüz birlikte gideceğiz, düşünsene. Duyunca çok mutlu oldum. Çünkü benim bir ailem var.
Haydi, ayaklarım şişti benim.
Geldik Saniye Hanım, geldik. Yengem, Eren'i uyuttum. Altında bezledim, karnı da tok. Balım da başında zaten. Hadi biz gidiyoruz. Eltucuğum haydi.
Hadi görüşürüz kocacığım.
Kocacığım.
Ne değil misin?
Allah'ım bu mutluluğu bozma.
Asiye. Geliyor, geliyor.
Anne bak.
Annem çok güzelmiş. Hah geliyor.
Geldim işte.
Hadi haydi.